Şınak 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 Saat kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Hani ben oradaki bölümde bilenler bilir. Bunlar bizim ailemize baskın yapmıştı. Yani köyümüz baskın yapmıştı. Ve biz de bunların bazılarını öldürdük. Bazılarını ise tutuklamıştık. Şimdi o bu tutukladığımız bazı 3-4 tane eleman, kaç tane eleman var? 2 burada, 2 4 4 5 6 7 tane elemanı öldüreceğiz. Ama yakak öldüreceğiz bunları. Gel bakayım hamamda yakar şunları. Oğlum bunlar cezaları bunlar niye böyle? Çünkü bunlar benim ailemi öldürmeye kalkıştı. Benim ailemi yakmaya kalkıştı. Bunlar cezaları neyse onu ödeyecekler. Evet. Görevi yaptık. Yine gidelim kardeşim benim. Böyle neler yapacağız göreceğiz. Oo aslanım benim şey kutluyorlar. İngilizlerle çok çarpıştık. Artık savaş istemiyorlar. Ateşkesi imzalayacağız. Karşılığında bize yeni topraklar verecekler. Tamamdır, okey. Çiftçiğimizin yeni bir kısmı o topraklara yerleştireceğim. İnşallah öldürmezler ya. Oğlum bak. Düşman görünmez bak. Kaya gün olur. Bak bunun <laughs> şu adam kötü gün olur. Ama düşman görmez ki. Gidelim bakalım be. Bu için yetiş baba diyor. Tamam yetiştim. Ne oldu oğlum? İskelecisi dostu bak. Dedim ben ya. Dedim ben kesin dedim. Öldürledim ki herkesi. İçinden ben o zaman ben dondu ya dondu. Tamam git ne ol bakalım bir. Kesin kesin bak onların bizim çiftçilerin ölüsünü içeride kesin bak kesin. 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 Neyse. 10K kesin dedikten sonra ben. Di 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 di. Aa bekle la bunlar burada. Bakalım bir. Oho oğlum hepsini ölmüşler lan. Kaç tane adamımız varmış oğlum? 3 bu da olsa 3 6 6 3 Adamım 9 10 tane 10 tane 12 tane adamımız ölmüş bizim şu an çiftçi adamımız. Onlar ama bunların intikamını almazsam benim adım oyunda hakkına değil olayım. Yemek diyelim. Arkadaşlar bu bölümü öteki video çekeceğim. Şu şeyi bir okuyalım bir. Neyse. Evet arkadaşlar videosunda hiç bulmaktayız. Bu bölümü de atacağım. Bir zaman sonra hangi atarım bilmem. Allah'a emanetsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Kanalıma girip öteki videolarımı izleyebilirsiniz. Bir tane çok videom var. 200 tane 150 tane videom var. Yani girip de izleyin. Yani dayıcım benim yani böyle videonun devamını ya da böyle videonun değişini istiyorsanız gelin izleyin yani. Osman Gazi bölümleri var bir sürü. Gelin izleyin dayıcım benim. Ertuğrul Gazi bölümü de var. Yani Ertuğrul Gazi 2, Ertuğrul Gazi 3 onlar da ondan bölüm var. Gelin izleyin dayıcım benim. Size davet ediyorum. Ya, yani izleyin beni mutlu edin ha kardeş. Bir tane abone olun yani. Kardeş. <laughs> Neyse.
Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ben öylesine diyorum yani. Ya izle ister izleme ister izleme size karşı bir şey. Ha video benim videoma like atarsanız, yani bu videoya like atarsanız, kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. Neyse. Goodbye. Allah'a emanetsiniz ciğerler.